Allahu Teala topraktan Adem'i yaratır. Bütün meleklere Adem'e secde edin diye buyurur. Bütün melekler Adem'e secde ederler. Ama öyle birisi vardır ki Adem'e secde etmez. O İblis'tir. Allahu Teala İblis'e der ki, emrettiğim halde seni secdeden alıkoyan nedir? İblis yani şeytan der ki, ben ondan hayırlıyım. Şeytan kendisini neden Adem'den daha hayırlı görür? Neden kibirlenir? Neden Adem'i küçümser? Ayette şeytanın kibrinin sebebi de aktarılıyor. Beni ateşten yarattın, onu Adem'i ise topraktan. İnsanın tarihine ilişkin olarak bize bildirilen ilk hadiselerden biridir bu. Habil ile Kabil'den önce Hazreti Adem ve Havva'nın yeryüzüne indirilmesinden önce cennette yaklaşmamaları gereken ağaca şeytanın telkiniyle yaklaşmalarından önce olmuştur bu hadise. Mühlet isteyen ve kendisine mühlet verilen şeytan, belli ki o andan itibaren insanları aldatmak için hep o kibir damarını kullanmıştır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Adem'in topraktan yaratıldığını, sonra ona ruh verilerek canlı bir insan haline getirildiğini açıkça anlatır. Aynı şekilde şeytanın da cinlerden olduğunu konusuna vurgu yapar. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Rabbin meleklere demişti ki, ben muhakkak çamurdan bir insan yaratacağım. Onu tamamlayıp içine de ruhumdan üfürdüğüm zaman derhal ona secdeye kapanın. Bütün melekler toptan secde ettiler. Yalnız İblis secde etmedi. O büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah, ey İblis, iki elimle yarattığıma secde etmekten seni men eden nedir? Böbürlendin mi yoksa yücelerden misin dedi. İblis, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın dedi. Şeytan ateşten yaratılmış olmayı kendince bir üstünlük sebebi olarak görmüştür. Ateş başka varlıklarla temas ettiğinde onları yakar ve eritir. Su ve kum, toprak gibi diğer katı maddeler ateşi onu söndürür. Bir üstünlük sebebi gibi görülen bu fark aslında şeytanı ömür boyu yalnızlığa itmiştir. Yüce Allah katından üstünlüğün temel esası ise önce kendisine itaat edilmesiydi. İblis, İblis bundan imtina edip kaçındığı ve kendisini üstün gördüğü için rahmetten kovulmuş ve şeytan olarak adlandırılmıştır.
Ateşin toprağı yakması sebebiyle bunu yok olmaz bir üstünlük olarak görüp büyüklenmesi şeytanın kafir olarak ilahi huzurdan da cennetten de kovulmasına sebep vermiştir. Kur'an'da cinlerin ateşten yaratıldığı bildirilmektedir. Cinleri de daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. on beş yirmi yedi. Cinleri öz ateşten yarattı. elli beş on beş. Bazı alimler Rahman suresindeki can deyiminden kasıt cinlerin babası iblistir demişlerdir. Elmalılı Hamdi Yazır aynı kanaatte olmadığını söyleyerek başlangıç itibariyle bütün insan cinsi salsaldan yaratılmış olduğundan insandan kasıt yalnız Adem değil, insan cinsi olduğu gibi candan kasıt da cin cinsidir der. Şu halde iblis yani şeytan da cinlerden olduğuna göre o da ateşten hem de dumansız öz, yalın, yakıcı ateşten yaratılmıştır diyebiliriz. Birçok yerde iblisin melek olduğu söyleniyor. Hayır, Kur'an-ı Kerim'de üstüne vurgu yapılarak bahsedilmiştir. Şeytan cinlerdendir, can soyundandır, atası candır. Şeytan da o soya ait bir ferttir. Yani bu durumda şeytan cinlerden olmuş oluyor. Meleklerden olsaydı zaten itaat ederdi ve Allah'ın bütün emirlerini dinlerdi. Çünkü meleklerin Allah'a isyan etme gibi veya kibirlilik yapmak gibi veya ona benzer durumları yapması gibi bir şey söz konusu değil. Ayrıca iblis cennet bekçilerinden bir bekçiydi. Dünya semasının işlerini de idare ediyordu. İblis meleklerin reisi, ayrıca da hocasıydı. İblisin birçok üstünlüğü vardı aslında. Birçok melekten de tecrübeli, bilgili ve kudretliydi. Allah Teala ona güzel ilimler vermişti. O birçok Allah'ın yarattığı rahmetten yararlanabiliyordu. Cennetin dahi bekçiliğini yapıyordu. Bu çok büyük bir nimettir aslında. Ama Hazreti Adem'in yaratılmasıyla şeytanın yani iblisin de fikirleri değişti. Ona secde etmedi. Ben ondan üstünüm dedi. Her manada ona üstünlük tasladı. Tabii ki şeytanın hikayesi burada bitmiyor. Dünyayla şeytana bir yeni sayfa açılıyor. Bu sayfa kıyamet gününe kadar devam edecek ve kıyamet günüyle yok olacaktır. Şeytan yaptıklarının bedelini Allah'a hesap vererek ödeyecek. Ama gelin Hazreti Adem'le şeytanın yaşadıkları şu kargaşaya bir bakalım. İnsanlığın babası Adem, Hazreti Adem bilindiği gibi cennette yaratılmış, melekler ve iblisin ona secde etmeleri emredilmiş ama iblis kibirlenip bundan kaçınmış ve ebedi ilahi lanete maruz kalmıştır.
Ardından şeytan hile ve tuzaklarını devreye koyup babamız Hazreti Adem'i cennetten çıkarmış. Cennetten çıkarılma hadisesi yasak ağaçtan yenmesi ve şeytan onlara Hazreti Adem ve Havva'ya eğer bu ağaçtan yerseniz ebedi burada kalıp yaşarsınız deyip Allah adına yemin içerek kandırmıştır. Allah Bakara suresi otuz altıncı ayette şöyle buyurmaktadır. Derken şeytan ayaklarını oradan kaydırdı. Onları içinde bulundukları konumdan çıkardı. Bunun üzerine biz de birbirinize düşman olarak inin, sizin için yeryüzünde belli bir süre barınak ve yararlanma vardır dedik. Ayette de geçenlere bakıldığında Ademoğlu ve şeytan birbirlerine düşman olarak bir ömür boyu geçirecekleri anlaşılıyor. Şeytan kibrinden, insan ise tuli emel, uzun yaşama arzusu yüzünden dünyaya sürgün edilmişlerdir. Şeytan ve dostlarının ortak özelliği kibirdir. Bütün kötülükler kibirden meydana gelir ve tüm kötülüklerin anası kibirdir diyebiliriz. Tarih boyunca şeytanın kandırdıkları ve dost edindikleri firavunlar, Karunlar, Nemrutlar ve Ebu Cehiller hep kibir yapmış ve kibirleri yüzünden hakkı görmemiş veya kabul etmemişlerdir. Asrımızın zalimleri olan Amerika, Rusya ve İsrail ve benzerleri de aynı hastalığa müptela ve aynı fiili yaşıyorlar. Şeytan ve dostları uzun bir emel peşinde değiller. Bu dünya hayatında ne yaptılarsa o kârdır mantığı yürütüyorlar. Bu sebeple yapabildikleri kadar zulüm ve tuyanda bulunuyorlar. Ademoğullarına gelince bir nevi Allah onlara şöyle söylemektedir. Madem ki siz uzun amel yüzünden ebedi cennetten çıkarıldınız ve kısacık dünya hayatına mahkum edildiniz, o zaman sizin uzun amel talep ve arzunuzun gerçekleşmesi için bu kısacık dünya hayatında bana uyunuz ve benim dediklerimden çıkmayınız. Şeytan ve amellerine uyarsanız sizin amelleriniz boşa gider ve arzunuz gerçekleşmez. Çıkarıldığınız ebedi cennete kavuşmak için emirlerimi dinlemeli ve şeytandan uzak durmalısınız. İşte insanlığa Allah'ın verdiği en büyük öğüt ve nasihat budur. Şeytandan uzak durun ve cennete girin. Gerçekten insan uzun amel, yani ebedi yaşama ve her şeye sahip olma arzusunu taşıyan bir varlıktır. Bunları da dünyada elde etmesi imkansızdır. Ölümlü bir dünyada yaşadığını ve ahirde bir yaşam olduğunu artık neredeyse bilimsel olarak bilgiye ve kanaate sahip olmuştur. O zaman cennetten çıkarılış sebebi olan bu arzusunu gerçekleştirmek için Kur'an'a başvurup rehber olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi takip etmesiyle kavuşabilir. Bu kısacık sürgün hayatını başarıyla tamamlar ve ilelebet istek ve arzusuna kavuşur. Şeytana biraz meyleden veya yaklaşan hemen kibir iksiriyle karşılaşır ve bu hastalığa kapılır. Nesteuzu billah, bu hastalık kendisine kangrenleşirse ilahlık davasında bile bulunabilir ve ebedi sürgün hayatı yaşayacaktır. Allah bizi şirkten, Allah'a ortak koşmaktan uzak tutsun. Ne acıdır ki bunu yapanların sonu ebedi cehennemdir.
Şeytanın hikayesi aslında böyledir. İnsanlığın oluşması, şeytanın isyan etmesi ve insanlığın uzun ömür yani ölümsüzlük hayali kurması. Ama ölümsüzlük bu dünyada ne yazık ki mümkün değil. Allah ölümsüzlüğü hiçbir kuluna, Hazreti Hızır aleyhisselamın ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Onun dışında diye tutuyorum ben şu an. Onun dışında kimseye ölümsüzlüğü vermemiştir ve vermeyecektir. Çünkü bu dünya sınav dünyasıdır. Her şeyin bir yaratılış sebebi vardır. Şeytanın da Hazreti Adem'in de. Allah bilir, Allah ol der ve oluverir. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için Allah sizden razı olsun. Ne yazık ki şeytan kazanamayacağı bir yola girdi. Lütfen siz de şeytana uyup kazanamayacağınız bir yola girmeyin. Şeytan kaybetti. Siz kazananlardan olun. Hoşça kalın.